Aşağıda bölge shop var. GTA 5 videolar da gelecek ama üzücü olan bir şey var ki GTA 3'te yok, yani GTA 3'te yok da GTA San Andreas'ta zaten mesela Bölge Shop diye bir şey var ya, GTA 5'te yok. O 2025'te GTA 6 videoları. Ama benim sistemim GTA 6'ya yetecek mi? Lan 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 lan. GTA 6'yı düşünmeyelim şimdi. GTA 6 yoksa oynayamayacağız. Evet, tamam. Tamam. Abi bir dakika lan, GTA 6 çıxanda şey olacak. İlk önce PlayStation'da çıxacaq, bir iki yıl sonra falan konsola. Ne kadar ya? Bir dakika, action başlıyor. Hazır olun. Yukarılara çıxalım bari yerde falan. Abi bizi vuranda aşağı geç düşelim. Ha, tamam. Tez kalkan yukarı. Yüksel yüksel aşağılar pistir. Oo, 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 kürek de var. O kürekte bir de daha bu samolyot da özündədir. Yəni havada kürekle birlikte kolay kontrol ediyor. Bir de bombalar falan düşüyor. Düşünüyorum. Bir dakika lan, Isaac miydi değil mi? Evet. Lan bütün her şeyi dedim ya. Aha da başladı action. 4 yıldız başlamıştır. Olar mı? Ben mi? Oy lan, satmışız ya zaten. Olar mı? Ben mi? Hop! Ne oldu lan? Olar yoksa ben mi? Usta pilot mu? Yoksa böyle savaş uçağı mı? Hoppa. Gelin hadi. He? Oy zaten hani. Fake. Gelin lan. Ne oldu? Ne oldu? 4 yıldızlı şəhərinizi uçan ha. Sanfiyormuş yok manfiyormuş falan. Hadi lan 4 yıldız. Kafa tutuyorum. Kafa tutuyorum lan aklımda. Ne alın lan? Ne oldu? Lan. Uy, Allah'tan oldu. Uy. Allah'tan havada patladı ha. İyi oldu. Şöyle. Hop birazcık aşağı. Bunlar ne var atacağı bilmiyorum. O zaman geri qayıdalım artık bir yere inip Isaac'in yazalım. Hoppa hop şöyle aşağı bir yukarı. Bomba ha gideceğini şaşırır. Bak haritadakine bak. Oy lan. Uy. Uy, ne oluyor? Ne oluyor? Ünlü YouTuber Azeri Gaming uçak saldırısına uğruyor. Ne oluyor?
Bana dokunmayın, 17 aboneciğim var. Ünlü YouTuber 17 aboneci bir şey ay bir dakika, Isaac ne oğlum? Oğlum Isaac ne? Kanalın adı ne? Azeri Gaming havada uçak, uy uy lan lan. Ünlü YouTuber havada uçak saldırılarına uğruyordu. Oğlum bak o da ne şey diyeceğim ne? Şey diyeceğim, tam aşağı orada geleceğim, bomba binaya çarpacaktık. Action, Netflix falan bir şeyler olurdu. Yani o tamam maşında giyiyor. Mayday mayday tullan aşağı. Mayday nedir? A E Z M. Yok, yanlış yaptım. A Z. Oğlum tez yaz, tez yaz kardeşim.
Yaxşı.
Çabuk çabuk.
Necə?
Isaac mi? Isaac mi? Evet, dur. Bu kurtardın bizi.
Amma qaçsın hələ də bomba atı bilirlər.
Ünlü YouTuber Azeri Gaming uçak saldırısından kurtuldu. Haydi şuradan bir uçak alalım. Sağlam bir action yaşadık abi bu videoda. Bak o vardı yok ne pompalı bir de ne pizzacı ne. Oğlum bak bu bombaların arasından bölüşeceğim. Bomba deyip geçmeyeceğim. Bomba deyip kaçmayacağım. Yok neymiş? Bizim bölgeye gidin bomba atacağız. Yoksa kesiyor. Dinliyorum kardeş. Zaten bu düşük seviyeli uçakla gidiyorum oğlum. Bak çubukla göstereyim. Şu düşük seviyeli uçakla gidiyorum ha. Bir de güçlü uçak falan olmaz. Binelim gidelim. Nereye gidelim be? Şöyle gezelim ya. Hudalığa gidelim. Bir dakika. Lan oğlum mouse takıldı. Bu da Get Sandys'in ünlü olan şeyi. Mouse'ların takılmaları. İlk başta sıkıcı olmuştu mouse'un böyle tak. Devam ediyoruz. O da ekran kaydedici falan bir şeyler olmuş işte, ne yapayım. Şimdi şuna bir binelim. Bir binelim bak. Bak. Bas bas. Bas, hiç gibi dinlemiyorum. Hiç gibi dinlemiyorum. Bir action yaşadık ya. Bir artık da bir sakinleşelim. Bir gezelim. Orada bir gezelim ya artık. Full action, full action. Nerede ya? Yemin ederim o bombaların arasında gezerken var ya şeker kesesi oluyor. <coughs> Oğlum bu ne lan? Ne oluyor lan? Bir oyun dondu. Neyse. Bu ne lan? Oh yeah. Lan burası işte hurdalık yani burada saman falan inebiliyorum. Hatta ben inmeyeyim. Şöyle. Taksini açın kurtardı.
Tam yerindeyken de gazı kökle. Uy, olamaz. Bu da GTA san anderas falan deyip geçmeyin, bir de üstüne ben video çekerim. Çok zayıf bir kantede bunu videosunu yani çekebilirim yani. Yok GTA san anderas falan güçlü, güçlü grafikler falan. Öyle böyle değil mi? Zaten grafikler pis olduğu için düşük grafikler de var yani. Mesela benim grafiklerime baksana bak. Bak şimdi geliyorum. Display setup. Birincisi full eləmişəm. Çünkü monitörüm falan birazcık düşük şimdi. Bak 800'e 616 bit. Yani zaten oyun grafikler falan kötü olduğu için bunu da belirleyende hiçbir sıkıntı olmuyor. Ben videomu bir de 720p çekiyorum. Bu da 600p oldu. Bu da low. Yani düşük bir kompüterde driver sensitivity falan sıfırdayken çok zayıf bir kompüterde mesela benim kompüterim şu anda Core 3 falan yani 520 GeForce 520 Nvidia'nın. Yani o derece bir sistem. Taş dövründen almış oğlum. Antika PC ile videolar çekiyorum. Bu nedir lan? Artık bir yeni nesillere geçelim ya. Təzə kompüterində 3090 şeydir, GeForce 3090. Yox lan ATX. Lan karıştırdım lan her şeyi. Oğlum video arkasında her şey varsa diyebilirim. Videoda ne oluyor artık? Mesela ben normal geçsem de sonra normal araba sürüyorum. Videodayken adam bir gaza geliyor ya. Oraya sürsen buraya sürsen. Mesela ben normalde samar sürende geçsem de ayıracak mı yazarım? Ama action'da gezer ya. Uçan uçan. Oğlum uç lan uç, sen değil misin sen? Uçmuşsun lan kanat açmışsın sen. Allah Allah. Adam ne sen bozuyor. Ne biçim uçak lan bu? Neyse. Şimdi Ryder'ı korkutmanın zamanı gelip çattı. Bak. Ryder hələ yazıq bir şey etmeyip. Ama neyse. Korku yapacağız. Şuraya gelelim. Golf bütün golfçuları da alalım. Korkutacağım hepsini. Hepsini. Topluca. Şimdi şöyle gidelim. Zaten dostlar aşağıda şöyle bir görüyorsunuz. Abone olmak istiyor. Yani videoyu beğendiyseniz bir abone olun ya. Like da atın. Mesela siz benim videomu falan beğenirsiniz bir like da atın ya. Yani yorum da yazın. Ben de bileyim beğeniyorsunuz. Mesela ben bugün normalde geçen de çekmeyeceğim. Çünkü falan yani ben telefondan falan editleyeyim. Birazcık zorluyor. Zorluyor derken de yani kompüterden telefona geçiyorum falan. Zayıf olduğu için kompüteri editleyemiyorum telefondan.
Ben mesela şeydi, bugün daha kanalıma bakmamıştım. Ben şey düşündüm. Bugün gta san anderas yok. Başka oyunlar falan çekeyim. Retro Garage falan. Yani Retro Garage'ini de bitireyim artık. Retro Garage'nin daha finalını çekmedim ama Retro Garage'yi artık bitirdim ya. Retro Garage çok oldu. Ama gta san anderas kraldır, adamdır. Təzə kontent keçəndə belə bu gta San Andreas'ın videosunu hələ çəkirəm. Gidelim. Amma təzə kontentdə gta San Andreas'ı təkrar başlayacaq amma şimdi grafik kartım 3090 alacağım için 4K'da. Bak 4K'da 1080p. Temiz ürün. Temiz ürün. Öyle bir şey. Lan bir adrenalin yaşayalım ya. Bu nedir lan? Ne yüz oğlum biz? Erkek adam. Oh şöyle bir uçalım. Bu nedir lan? İn lan buraya. Oğlum basıyor lan. Gelin lan buraya. Lan lan. Oh. Oğlum çok aşağı in lan da. Baksana daha ağacı təzə yüklədim. Oğlum aşağı falan gelme. Belki buranın olduğunu düşünüyorum. Aa lan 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 geçtik geçtik geçtik. Allah üst yok bir dakika buraya değil. Aa buraya indi. Yok indirmiyor. Bak şuraya indi. Oradan daha indi. Abi bir dakika ya. Lan ben kimi korkutuyorum? Korkutamam ki istediğim köşesini yüksektim. Oğlum korkutsak neden bir şey oluyor? Korkutalım kasa kasa korkutalım. Laydır. Hayatının hatasını yapacaktın oğlum. Sen beni şatkanını şey yapanda. Hayatının hatasını yapacaktın lan Laydır. Gel lan buraya. Tam hayatında. Dostlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bölüm artık ne lan bu? Oğlum bölüm falan bir atacağım. Bölüm 7 falan yakında çekeceğim. Bakın kralsınız, adamsınız. Bir like atın, bir abone olun. Zaten 17 abone oldum daha taze. Şimdi ben bu videolarıma bakanlar falan bir yorumlarda kendisini belirtebilir mi lan? Bu artık böyle 1 milyon abone falan olanda, 10 milyon abone olanda o yorumlarda ilk mənə yorum yazanlarda falan onları göstereceğim. Artık 1 milyon falan abone olanda, kanal büyüyəndə. Yani kanalıma like atın, abone olun. Kanal büyüsün arkadaşlar. Bay bay. Dostlar bir dakika, orada video bitirdim de ama bir dakika. Bu tarz videoların devamı için like atın da çok dönüyorum. Dönüyorum ya. Ha. Bu var ya şimdi.
Bu rokettir falandır. Aranızda falan bilmeyen falan olur. Oğlum bir insan yorum videoya bakanda bir yorum falan da yazır ya. Oğlum bir yorum falan da yazın bir mesela biriniz falan deyin mesela bu ne yazır, bu ne yapılır. Mesela bir challenge olarak mesela deyin bir daha maşını yap, nem köprünün o tarafına falan maşını attı. Bir için bir görevler falan verin. Yani böyle de olmaz yani. Yani şey videosu çektim. Bu kodları falan, gta San Andreas'ın kodları. Yani bay bay. Kanalıma like atmayı abone olun.